Milli Marşımız A B D'de Beyaz Saray'ın önünde yankılandı. O anlarda A Haber kamerası da kayıttaydı. A Haber muhabiri İrfan Sapmaz canlı yayına bağlanmak için Beyaz Saray'ın önünde bekliyordu. O sırada bir A B D'li dünya barışına dikkat çekmek için Milli Marşımızı çaldı.
Hemen sol tarafında normal müzik çalan ve çeşitli ülkelerden gelen insanlara neredensiniz diye soruyor. O da ülkesini söylüyor. Arkasından da o ülkenin e, milli marşını çalıyor. Eşimle birlikte gelmiştik. Şu anda <laughs> asistanlığımı yapıyor kendisi de. O da arkadan ona sordu neredensin? Türkiye deyince Beyaz Saray'ın önünde İstiklal Marşı'nı çaldırmış olduk.
İstiklal Marşı'nı çalan A B D'li A Haber aracılığıyla dünyaya seslendi.
I play Turkey's national anthem all the time.
İstiklal Marşı'nı her zaman çalarım. Neden tüm dünyadaki kültürleri bir arada tutup barışı getirmiyoruz? Birbirimizden nefret etmeyi bırakmalıyız. Farklılıklardan zenginlik doğar. Kimse mükemmel değildir. Konuşarak sorunları çözmeliyiz.
Each other because you disagree. Turkey, Turkey, Turkey is in the house.